Bir erkek düşün. Seven bir erkek. Şimdiye kadar sevdiğini her şeyden sakınan, sevdiğine çok aşık bir erkek düşün. Sevdiğine her mutluluğu yaşatmayı isteyen bir erkek düşün. Yaşatabileceklerinin hepsini yaşatabilen bir erkek. Daha fazlasını yaşatmayı isteyen bir erkek düşün. Hayalleri olan bir erkek düşün. Hayallerini gerçekleştirmek isteyen, hayallerini sevdiğiyle gerçekleştirmek isteyen bir erkek düşün. Ağlayan bir erkek düşün. Sevdiği için ağlayan, sevdiğine yaşattıklarından dolayı ağlayan bir erkek düşün. Pişman bir erkek düşün. Sevdiğini tekrar geri isteyen, onun için her şeyi yapabilecek bir erkek düşün. Asla sadece erkek diye düşünme. Sevdiğini her şeyden sakınan, ona tüm mutlulukları yaşatmak isteyen, onunla hayallerini gerçekleştirmek isteyen, onun için ağlayan bin pişman bir erkek düşün. Hiçbir şey yapma, sadece düşün. Bütün bunları yapan, yapmak isteyen bir erkek düşün. Bir insan düşün, kendinden çok karşısındakine değer veren, onun bütün derdine koşan bir insan düşün. Üzüntüsünü, mutluluğunu, heyecanını, şaşkınlığını onunla paylaştığı bir insan düşün. Bir insan düşün. Zor bir şeyle karşılaştığında onu kolaylaştıran, hayatı onun için kolaylaştıran bir insan düşün. Ve o insana arkadaşım dediğini düşün. Şimdi beni düşün. Tek başına bir hiç olan beni. Senleyken dünyanın en mutlu insanı olan beni düşün. Sana çok aşık, seni her şeyden çok seven, her şeyden kıskanan, gerçekten çok pişman beni düşün. Sen yine beni düşün. Ben seni düşünmedim. Ama ben hep seni düşündüm. Yanlış yaptım. Sana, bize yanlış yaptım. Pişman oldum. Aşıktım, seviyordum, yapamazdım. Seni daha çok yalnız bırakamazdım. Geldim.
Gördüm ki ben büyük bir hata yapmışım. Büyük bir yara açmışım. İnsan sevdiğine bunu nasıl yapar? Ben yaptım. Cezasını benimle konuşmadığın anlarda değil, konuştuğun anlarda bin kat daha fazla çekiyorum. Seni seviyorum, istiyorum, aşığım sana. Gözlerimden akıttığım her damla için tek tek ölmeye hazırım. Ömrümün sonunda buruşmuş ellerinde ölmek, ölürken de seni sevdiğimi yine gözlerine bakarak söylemek istiyorum. Seni seviyorum.